onuncu Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz elli beş. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz elli beş. Kutu kutu yönerge, aşağıdaki kutularda aydınlanma şiddeti, ışık şiddeti ve ışık akısı kavramlarını tanımlamayı sağlayacak kelimeler karışık şekilde verilmiştir. Verilen kelimeleri ya da yanlarındaki sayıları kullanarak belirtilen kavramların tanımlarını aşağıdaki alanda oluşturunuz. Bazı kelimelerin birden fazla kullanılabileceğine dikkat ediniz. Çalışmanızı sıra arkadaşınızın çalışmasıyla karşılaştırarak varsa eksik noktaları tamamlayınız. Cevap: Aydınlanma şiddeti, birim yüzeye sekiz, düşen dört, ışık bir akışına altı denir. Işık şiddeti, birim zamanda iki, belli bir doğrultuda on bir, yayılan üç, ışık bir, yoğunluğuna dokuz denir. Işık akısı, kaynaktan on, birim zamanda iki, yayılan üç, toplam beş, ışık bir miktarına yedi denir. on. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz elli beş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.